Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda da yine çok şık bir patik tasarladım. Bunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu patiğim yine 37-38 numara ayaklar için. Aralara boncuklar koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu patiği yapmak için boncuğumuza ihtiyacımız var. İpimize 2 numara 1.75 tığım var benim. Sizler eliniz hangi tığa alışıksa onunla da örebilirsiniz. Ben boncuklarımı dizdim arkadaşlar. 86 boncuk dizdim buraya. Şimdi yapımına geçelim. Videoma geçmeden önce bana abone olur, beğeni ve yorumda yazarsanız çok sevinirim. Bismillah deyip başlıyorum. 14 zincir çekiyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 zincirin üzerine ikinci zincirden çıkıp 12 tane trabzan yapıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 trabzanı yaptım. Bir zincir çekiyorum. 12 trabzanda karşılığına yapıyorum.
2, 4, 6, 8, 10, 12 trabzan yaptım. 13.'yü yapıyorum. Buradan dönerken burada bir halka oluşmuştu. Onun içine bir trabzan yaptım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. 2 tane artırmış oluyoruz böylelikle. Şimdi devam ediyorum. Öbür tarafa kadar. Öbür tarafta da aynı iki artırma yapacağım. Bu tarafta da bir artırma yaptım. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yaptım. Devam ediyorum. Zincir çektiğim yere geldim arkadaşlar. Bu sıramda 2 tane yapıyorum. Bu sıramda 4 artırma yapıyorum. Şimdi 2 trabzan yaptım. Bir zincir çekip aynı yere 2 trabzan daha yapıyorum. Devam ediyorum trabzan yapmaya. Öbür tarafta da aynı işlemi yapacağım. Bu tarafta da 2 yapıyorum. 2 trabzan aynı yere bir zincir çekip 2 trabzan daha yapıyorum. Bundan sonraki sıralarımda ikişer artırma yapacağım. 4 değil. Sadece bir sırada 4 burada 4 burada artırma yaptım. Bunun sebebi de şuradaki sıralarımı bir sıra eksik tutmak için. Yoksa boncuklar bir sıra daha yukarı çıkardı. O zaman görüntü güzel olmazdı arkadaşlar. Ben şimdi böyle 44 trabzan olana kadar devam ediyorum. 5. sırada bu modeli başladım. 5. sırada da 2 tane artırma yaptım. 4 sıra örüyorum şimdi. 2 sıra ördüm. 2 sıra daha örüp geliyorum. Şuralarda ikişer artırma yapıyorum. Bir artırıp bir zincir çekiyorum. Bir artırıyorum. 4 sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi 5. sıra burası. 1, 2, 3, 4, 5 tabanı burası. Bu üstü 4. sıra modeli başlıyorum. Boncuklarımı şöyle getireyim.
Burada bir zincir çekiyorum. 3 boncuk örüyorum. Boncukları ön tarafa alıp bir zincir daha çekiyorum. 1 2 3. Trabzana batıp 3 tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. 3 boncuğu getirdim. Bir zincir çekip 1 2 3. Trabzana batıyorum. 3 trabzan yapıyorum. 3 trabzandan sonra bir zincir çektim. 3 boncuk getirdim. Boncuklarımı ördüm. Bir zincir çekip 1 2 3. Trabzana 3 trabzan yapıyorum. 3. Trabzandan çıkıp 3 trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. 3 boncuk getirdim. Bir zincir çekip 1 2 3. Trabzana bir trabzan yapıp buradan artık devam ediyorum. Burada bir artırma daha yapıyorum. Artırmalarım bitti. 44 trabzan oldu patiğimde. Devam trabzan örüyorum. Bunu buraya kadar örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar trabzanlarımı yaptım. Şimdi bir zincir çekip birinci boncuğuma batıyorum. 3 zincir çekip ikinci boncuğuma batıp devam ediyorum. Bir zincir çekip 3 trabzan yapıyorum arada. Tekrar bir zincir çekip boncuğuma batıyorum. 3 zincir çekip boncuğuma bir daha batıyorum. Bir zincir çekip aradaki 3 trabzanı yapıyorum. Bir zincir çektim, boncuğuma battım. 3 zincir çekip öbür boncuğuma battım. Tekrar bir zincir çekip 3 trabzan yaptım.
1 2 3 zincir, bir boncuk batıyorum arasına. Bir zincir çekip devam ediyorum. Burada yine bütün trabzanları yaparak bu tarafa gelelim. Trabzanları yapıp geldim arkadaşlar. Yine bir zincir çekip buraya 3 zincir çekmiştik boncuğumuzun üzerine. Oraya 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip aradaki 3 trabzana devam ediyorum. Aynı şekilde bir zincir çekip 3 sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip 3 trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. 3 sık iğne yaptım. Bir zincir çekip 3 trabzan yaptım. Bir zincir çekip trabzanlara devam ediyorum. Birinci sıramızı, boncuğumuzu böyle tamamladık arkadaşlar. Şimdi trabzanları yine bu tarafa kadar yapıp gelelim. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çekip boncuğumun birincisine batıyorum. 3 zincir çekip ikinci boncuğa batıyorum. Bir zincir çekip 3 trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip birinci boncuğa batıyorum. 3 zincir çekip ikinci boncuğa batıyorum. Bir zincir çekip 3 trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim. Modelim böyle arkadaşlar. Bir dahaki sırada 3 zincirin üzerine 3 sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip devam ediyoruz trabzanlara. Bir dahaki sıramızda da yine boncuk koyuyoruz. Böyle 4 boncuk olana kadar devam edelim. Bu şimdi 2 boncuk oldu. 1, 2, 3, 4 boncuktan sonra ön ayrımı yapacağız. 4 boncuk olana kadar böyle örelim.
Devam ediyorum arkadaşlar. Şurada bir zincir var. Onun üzerine bir trabzan yapıyorum. 3 tane sık iğne, 3 sık iğnenin üzerine 2 trabzan yapıyorum. Tekrar aradaki zincire bir trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanıma devam ediyorum. Buradan geri dönüyorum artık. 2 zincir çekip geri döndüm. Şöyle ön ayrımını yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu böyle 13 sıra öreceğiz. 13. sırada ortada patiğimizde 6 tane sık iğne yapacağız. 14. sırada patiğimizi birleştireceğiz arkadaşlar. Topuk yapımı yapacağız. 13 sıra böyle örelim. Patiğimin topuğuna geldim arkadaşlar. Bu sıramı da gidip geri gelirken patiğimi topuğunu birleştireceğim. Bu son sıram, bu 13 sıra bitti. 14. sıradayım burada. 16 trabzan ördüm. 6 trabzan sık iğne yapıyorum. 6 sık iğneden sonra trabzana devam ediyorum. Burada bir kere de çektirdim. Şimdi de iki kere de çektiriyorum. Bu sırayı başa gidip geriye kadar geliyorum arkadaşlar. Sırama gidip geri geldim. Şimdi sık iğnelerden üçer üçer topluyorum. 1, 2, 3 tane birlikte çektiriyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane birlikte çektirdim. Bir zincir ördüm üzerine. Patiğimi ikiye katlıyorum şimdi. Bir buradan alıyorum, bir karşıdan alıyorum. Patiğimi birleştiriyorum topuğunu.
Bunu böyle sonuna kadar devam ediyorum buraya kadar. Sonuna kadar geldim. Şimdi patiğimi çeviriyorum. Şöyle topumuzu oluşturduk. Şimdi bir sırada buraya boncuk gidiyorum. Bir sık iğne battım. 3 boncuk getirdim. Boncukları kendimden yana alıp dibine batıyorum. Sık iğne yapıyorum bir tane. Tekrar 3 tane sık iğne yapıyorum. 3 boncuk daha yapıyorum. Böyle batarsak boncuklar arka tarafa dönüyor arkadaşlar. Böyle. Onun için boncukları ön tarafınıza çevirttirin batarken. Şöyle dibine batıyorum, sıkıcana duruyor ondan sonra boncuklarımız. Bir sık iğne daha batıyorum. 3 boncuk getiriyorum. Dibine batıyorum. Bunu böyle bir sıra dolaşıyorum patiğimin etrafına. Burada boncuklarımın üzerine boncuk yapıyorum. Aslında şuraya da bir tane daha olurmuştu ama ben bunu da yapmamışım. Artık bunu da öyle yapıyorum. Burada sizlere kalmış bir şey. Burada yapsanız bir tane daha güzel görünür. Şimdi ben bir sıra boncuklarımı gidip geliyorum. Şurada arkadaşlar patiğimizin üstünde sık iğne gidiyorum. Burada trabzan yapmıyorum daha yükselmesin diye ön tarafı. Böyle devam ediyorum. Boncuklarımı tamamladım. Şimdi üzerine bir sırada sık iğne gidiyorum.
Bu sıramı da böyle tamamlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Boncuğun arasına battım. Tekrar bir zincir çekip sık iğneme batıyorum. Arada bir sık iğne daha yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip boncuğa batıyorum. 3 zincir çekip tekrar boncuğa batıyorum. Tekrar bir zincir çekip sık iğneye devam ediyorum. Bu sıramı da böyle tamamlayıp geliyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Patiğimi kesip ipliğimi çektirip manken ayağıma giydirip geliyorum. Patiklerim böyle oldu hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.